Arada Ayça Hanım ne işle meşgulsünüz?
Ben Nişantaşı'nda bir tane kafede çalışıyordum.
Ha.
Evet.
Pandemi dolayısıyla.
Pandemiden önce bunlar bana çoktan tekmeyi vurmuş, benim haberim yok. Sen beni konuşuruyorsun iki dakika.
Nasıl tekmeyi vurmuşlar benim?
Durun merak etmeyin, sürenizi durdurduk. Siz anlatın. Bütün işverenlere ibret olsun anlatacaklarınız.
Bir şey diyeceğim. Sen sana dedin tekmeyi vurmuşlar dedin de nasıl işe gidip geliyorsun peki hala?
Sigortam yatmamış benim. Sigortamı yatmaya bırakmışlar. Mahkemede ben ona soracağım. Bana dediler ki, ben dedim ki benim erkek arkadaşım var. Dedi ki senin sigortanı bunlar yatırıyor mu bir bak istersen. Ben dedim ki benim sigortam yatıyor. Eminim yani kaç senedir yatmış. Bir baktım ki ben 2020 Ocak'tan itibaren benim sigorta yok.
Seni gözden çıkarmışlar bir kere.
Beni gözden çoktan çıkarmışlar. Neyse ben de dedim ki benim sigorta niye yok? Sinirlendim çünkü bayağı. Sakin ol işte falan. Dedim ki gidin yatırın. Sakin ol dedi, ben dedi paranı vereceğim. Der hele.
Peki ne diye çıkardılar seni işten?
Çıkarma, ben artık kendim çıktım. Sigortamı yatırmadılar, paramı vermediler. Hani sigorta ya yatırırsın ya buna elemanın parasını verirsin, elemanı yatırdı değil mi?
Ha ya sigortanın parasını ver.
Ya o ya o. Vereceğiz kardeşim, vereceğiz kardeşim. Yok. Pandemi falan girdi. Otomatikman onlar beni çıkarmış oluyor. Benim sigortamı onlar iptal ettiği için benim tazminat hakkım doğuyordu yani.
Evet çünkü gidip işsizlik maaşı da alabilirsin.
Ha, işsizlik maaşı da alamıyorum. Ondan önce de yatırmamışlar. Ne ona geliyorlar ne buna geliyorlar. Ben koştur mahkeme, avukat, avukat gittim.
Zaten onlardan para alamadın, bir de avukat parası vereceksin Allah'ın zambulu.
Bir de avukat parası verdim, kredi çektim verdim, veririm yani.
Kız sen sigorta parası için gittin kredi çektin, avukat mı tuttun?
Tazminatım da var. Sadece mesela 14 ay diyelim, anladın mı sana? Ben orada hep fazla çalıştım. 8 saat değil 12 saat, 11 saat. Hadi onu da istemedim dedim, bari bana verin bir 20 milyar. Ben gideyim güzel güzel. 14 ay...
Adam senin 300 liralık sigorta paranı yatırmıyor. Sana 20 milyar verir mi kız herif?
Ben de işte o yüzden gittim avukat tuttum dedim ben bunlarla uğraşamam, uğraşamam siz de artık. Bak bunlar beni izliyor zaten, benim burama kadar getirdiniz.
Ayça böyle hani hakkını savunan bir insan. Hani dün de olaylarda biraz gerildi. O yüzden kendine hakkını savunmak zorunda kaldı. Çünkü bayağı üstüne gelindi.
Benim hakkımı verin, motorunuz çalınmış, klimanız bozulmuş, apartınız yanmış, daha Allah'tan ne bekliyorsunuz? Utanmıyor musunuz?
Ay Allah'ım sen böyle işçiden de koru ya Rabbi.
Hepsini biliyorum.
İçeride olanları da biliyorsunuz yani.
Benim içeride de adamlarım var.
Beddualarım da peşinde yalnız.
Kadir duydun mu? Günün lafını etti Ayça Hanım. İçeride adamlarım var dedi.
İçeride adamlarım var, her yerde var, her yerdeler. Sizi rezil ederim.
Maşallah. Evet siz Suzan Hanım işe eleman alırken iyice bir seçin.
İyice bir ses.
Sonra işler bozulunca sizi böyle farşumar etmesin.
Onlar da sigortayı yatırsaymış.
Yani sigorta çok önemli.
Evet. Senin sigortan var mı Kadir?
Ben hiç sigortama bakmadım. Yatıyor mu ki? Dur ben de eve gidince bir bak.
Yatıyor mu?
O kadar değil, bizim yapım şirketimiz başkalarına benzemez.
Ben de öyle bilmezdim anam, ben de öyle bilmez. Seninkine biz yine bir bakalım, belli de olmaz.
Evet biz temizlikten sonra bir bakalım.
Kadir'in annesi çoktan bakmıştır.
Bak böyle diyor diyor. Ondan. Neyse dedem habire bana diyor zaten sen sigortana bakıyor musun diye. Dedem sigorta hastası benim. Babanın iş yeri bile olsa diyor aç e-devletten bak diyor.
Çok doğru söylüyor.
Hadi süreyi başlatın artık.
Bana göre salonda öncelikle camları güzel bir şekilde parlatması gerekiyor. Biraz vaktini alabileceğini düşünüyorum ama temizlemesini bekliyorum.
Salonda özellikle koltukların arkasına çok dikkat etmesi gerekiyor. Koltuklarda da biraz pislik var.
Salonda en dikkat edeceğim yer burada petek var. Peteklerin kenarlarına çok dikkat edeceğim.
Kolay gelsin Ayça'cığım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
İyi, heyecanlı biraz da.
Yoruldun mu?
Yoruldun mu?
Yoruldum tabii, çok sıcak, terledim yani.
Sıcak mı tutuyor üstündeki?
Hem de nasıl.
Koltuklar tay tüyü, üzerindeki lekeler hemen atar yani. Yani silinebilen bir kumaş tay tüyü çok seni zorlamaz.
İnşallah.
Zaten lekeli de değil ya.
Lekesi de yok. Tay tüyü de zaten.
Aynen.
Göreceğiz.
Ama sadece bir şey söylemek istiyorum. Bu camlara böyle sprey sıkmışsın, bekletmişsin ve donmuş.
Hı hı.
Ya camlara sıkmasaydın spreyi ya da koltuklara girmeseydin.
Ben zaten camlara girecektim. Kadir Bey dedi ki önceden bir koltukları domates gibi oldu.
Kız sana ne olmuş? Kıpkırmızı olmuş. Yüzüne bakmamıştım ben. Buraya bakınca yüzüne bakmamıştım. Yavrum.
Canla başla çalışıyor Ayça Hanım.
Çok fazla böyle kendini şey yapmadan, hırpalamadan aynen.
Parçalama.
Koltuğu silmek için siliyordu. Zaten tay tüyü olan bir koltuk, lekesini çabuk kusan yani atan bir koltuk. Biz de gelince böyle iyice havaya girdi. Bakın ben böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum diye kendini göstermeye çalıştı ama sadece çalıştı. Daha mutfağa, tuvalete, banyoya enerjin kaldı.
Çünkü ev, mutfak biraz zorlu. Salondan başladın.
Evet.
Aslında iyi yaptın. Orayı yağ aynen gör.
Ben mutfağa yağ sökücüsünü sıktım. Aspiratörün, dolapların oraya.
O güzel olmuş, evet.
Fazla sıkmışsın. Evet. O kuruyacak, bir de seni zorlayacak sonra tekrardan. Hani salon biz yani 1,5 saat sürecek gibi gözüküyor.
İnşallah. Sürsün sürsün salon.
Fazla sürer.
Bir yerde de çok fazla vakit harcama derim yani. Çünkü evet.
Koltukların çünkü dediğim gibi silinebilir bir
Şey değil.
Biz senden şuraları değil de yani en önemli şu aralar.
kumaş.
Aralar çıkar.
Aynen aralar yeterli olacak gibi. Çok fazla efor sarf etme bu kollarda.
Salona girdiğimde Ayça Hanım'ın koltuğu silmesini beğendim. Gayet hırslıydı, güzeldi. Ama tek bir yerde, olmayacak bir yerde uğraşıyordu. Koltuk silmesini bilmiyor diyebilirim.
Kızlar siz de söyleyin yani en azından ben yalnız kalmayayım.
Yani hayır çok ben söyledim zaten şu an gayet güzel çalışıyor. Ben zaten çalışması hakkında bir şey demiyorum şu anda.
Onlardan bize sıra gelmiyor malum.
Koltuklara bence çok fazla.
En son
Zaten maşallah Kiraz'la Esra'dan Hatice ile Büşra'ya tek sıra gelmiyor.
Asla.
Aynen.
O
Onlar da
Ya
kadar, o
hiç biz de
bunlar...
kadar yani.
Müslümanız bir ağzımızı açalım demiyorlar.
Yani girsinler araya Kadir Bey.
Diyemiyoruz ki.
E niye açın ağzınızı, niye diyemiyorsunuz?
Girsinler araya. Yani onların ağzını dikmedik biz.
O zaman çok teşekkürler yorumlarınız için.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bütün yorumlarınızı yaptınız, fikirlerinizi verdiniz.
Ayça enerjin bol olsun. İnşallah. Hadi.
İnşallah Ayça hepsini değerlendirecek. Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin Kadir.
Sağ ol, sağ ol. <laughs> Kız tamam bırak artık şu koltuğu.
Ha bu lekeli ya sonra dur ağzını.
Tamam altını da al. Ben bir kova su yapayım şu camlar deterjanları kurumasın.
Esra ile Kiraz'dan bana sıra gelmiyor açıkçası. Çünkü çok konuşuyorlar ama boş konuşuyorlar.
Ben asla boş konuştuğumu düşünmüyorum. Bence Hatice tamamen politik davranıyor. Hangi gün çıkacağını bilmediği için kendi gününe yatırım yaptığını düşünüyor.
Ben aslında politik bir insan değilim. Onlar çok acımasız davranıyorlar. Çünkü Kiraz'ın sırası geçtiği için biraz daha oynuyor yani böyle.
Yani Hatice'nin bana öyle demesi kendi gününde kendisini göreceğim anlamına geliyor. Dün Ayça da esiyordu, gürlüyordu, şöyleydi, böyleydi. Gördük, gördük da.
Şu anda salona o kadar büyük güneş vuruyor ki camlar silinecek gibi değil, bakamıyoruz bile. O zaman ne yapalım?
Önce koltukların duvarları silelim, petekleri alalım. Şu masanın üstünü silelim, ondan sonra mutfağa geçelim. Yeri sildikten sonra en son gelir bunları bir daha camları alırız.
Tamam, o zaman güneş batana kadar biz hızlıca, yani en azından bu...
Güneş batana kadar derken...
Batana kadar derken...
Biraz geçsin yoksa havale geçireceğim burada.
Evet, şu anda güneş bizi çünkü bastı. Arkalarını silelim, ortalığı toparlayalım. Büyük işi bitirelim, bir tek camlar ve camın önü kalsın. Ondan sonra biz mutfağa geçelim hemen.
Kadir dikkat et, kızcağız kıpkırmızı oldu.
Oğlum çünkü güneş çarpıyor da.
Güneş çarptı, bir de sarışın beyaz tenli ya vurdu. Sen nerelisin?
Giresun.
Giresun. Ama sende bir yabancı havası var.
Göçmen gibi var mı?
Evet.
Göçmenlik var. Öyle diyorlar.
Bir saçlar sarı, gözler yeşil ya.
Evet.
Hadi o zaman temizliğe kaldığımız yerden devam.
Peteklerin içine baktım, petekler çok kötü değil. Yani yıkamasını gerektiren bir kıl, bir tüy, herhangi bir petekte pislik yok.
Hadi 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 hadi, kaldı son bir petek hadi. Benim bir an önce buradan çıkıp mutfağa gitmek istiyorum.
Ben de o kadar sıktık cam gibi olmasın sonra.
Bu arada 55 dakikanız geçti.
55 dakikada hiçbir şey yapmadım ki daha ya.
Bayağı geçti.
Koltuklar silindi en azından.
Evet, koltuklar silindi ama ortalığı bir toparlamamız gerekiyor.
Ortalığı toparlamadan temizliğin yaptı belli olmasın.
Evet. Onun için petekleri bitir, hemen şuradan sile sile geçelim.
Tamam.
Bugün onun günü. Neler yaptığını göreceğim ve sağlam eleştireceğim.
Bir şey diyeceğim, sen şimdi Nişantaşı'nda çalışıyordun ya.
Çalıştım.
Oralara böyle ünlü ünlü insanlar geliyorlar.
Çok çok herkesle.
Ben gitmiyorum ama. Peki var mı böyle?
Sen ne? Sen de ünlüsün.
Ben gitmiyorum.
Sen bizim ünlüler.
Oralarda bir kahve 50 lira, hayatta vermem.
Yok 25-30 lira sana koyar mı be?
Peki bir şey diyeceğim. Var mı böyle dedikodu?
Kimi istiyoruz? İsim vermeyeyim.
İsim vermeden.
Vermeyeyim. Çok var. Mesela bizim normal pastane. Hiç gelmiyorlar. Öyle arada toplan arkadaşlarıyla geliyorlar. Diyor ki hep geliyormuşum gibi. Neden?
Ne vereyim abime her zamankinden?
Yiyeceğin iki börek bir çay Allah size istersin. 15 lira da para vermezler. Her gelmesine bir de geliyor. Her gelmesine.
Pintiler mi kız?
Ha?
Pintiler mi?
Pintine bana diyor ki 3 lira da diyor senden olsun diyor. Sizden zenginiz. Ben senden zenginim. Ver 5 lira. Sonra diyor ki
3 lira da sen. Kızın sigortası yatmıyor, sigortası.
Allah istersin.
Bahşiş falan da mı yok?
Ne bahşişi diyorum ya sana.
Ay kız diyor ki 3 lirası senden olsun diyor.
3 lira da sizden olsun diyor. Biz yabancı mıyız? Zaten yabancısın. Bana bir kârın mı olmuş?
<laughs>
Ne bileyim bir 50 lira 100 lira bahşiş bırakırsın dedim ki tanıdık her zamankinden getireyim demeden getiririm. Kurabiye bile ikram ederdim de hayır yok sizden bize.
Kadir, başkalarını çekiştirmek kolay. Sen gittiğin yerlerde bahşiş veriyor musun bakalım?
Çok lüks bir yere gitmediğim için neyin bahşişini vereceğim ki?
Bir dakika. Ne var versen ki 5 lira 10 lira, bana 10 lira verseler akbilimi atıyorum 3 gün yol param.
Bak gördün mü?
Ay nasıl duygusala girdiler şimdi ya.
Na, na, na.
Kadir, cidden bahşiş verme adetin yok mu senin?
Benim var.
Var canım var. Mesela kapıya biri gelirse, sipariş getirirse, hele bir de genç biri ise muhakkak veriyorum. Restoranda vermiyorum. Zaten orada çalışıyorlar. Neyin bahşişini? Ben hastanede çalışırken gidip de birilerine bana bahşiş ver diyor muydum? Zaten maaşı çalışıyorsun.
Ayça Hanım bakın, eleştirdiğiniz ünlülerden biri de burada işte. Neden bahşiş vereyim diyor.
Ama ben 3 lirası senden olsun demiyorum. Kendi paramı kendim veriyorum.
Nasıl senden olsun?
Yani diyorlarmış 3 lirası senden olsun.
Ya onlar var ya beni illallah ettirdi. Eski bir tane şarkıcı var ama hala ünlü yani. Sanarsın ki parası bitmiş veresiye yazdırıyor.
<laughs>
Her gelmesine insan her gelmesin böyle her gün zamlanıyor mu? Her gün geldiğinde aynı paraysa her gün bu sana pahalı bu böreği yeme git yanında ucuzcudan ye. Gelip hem bizde yiyorsun.
Klasıstan da geri kalmıyor.
Aa milimleri de var. 5'e 5 istiyorum. Neyim ben mezure miyim? Neyle örteceğim onu? 5'e 5 börek mi olur? Allah'ım yarabbim. Beni onlar zaten bir kanser etti. Diyor ki 4'e 4. 4'e 4 börek diye bana diyeceksin ki bir tane kare kes böyle elimde şey belli, spatula belli değil mi? 4'e 4 börek kes. Ben neyim? Metreye mi benziyorum uzaktan bakınca? Diyemiyorum da şey de böyle zaten izle sen izle. Böyle bakıyor ne kesiyorsun. E sonra Ayça kenara atma bizden gidiyor. Ben kenarı istemez. Onu istemez. İndirim ister. Dükkanı kapatalım gidelim. Sonra sigorta bana yapmıyorlar. Gidin onlardan fazla para alın. Benim sigorta paramı verin. Cimriler.
Bir şey diyeceğim. 4'e 4 kesmek ne demek?
4 santime 4 santim.
Elbise miymiş üstüne de 4'e 4?
Sanki ha ya hiç sorma.
Terziden kumaş alıyor sanki 4'e 4.
Terziden kumaş alsa o kadar sözünü geçiremez.
Ay sil bacım sil sil. Bu kız ne kadar dertli.
Bak yine sil.
Vallahi dokunduğun gibi dökülüyor direktman.
Ben şimdi hemen bu yeri sileyim.
Hadi al yer bezini de hemen.
4'e 4 harbiden sinirim olur.
Sen 5'e 5 sil orayı şimdi.
Bence Kadir'le çok eğlenerek çalışacaklar. Çünkü Ayça fıkır fıkır bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.